Günaydın. Sabahın dokuzunda Nikoş ne yapıyor biliyor musunuz? Dünden beri şöyle bir peyzaj temizleme, yani peyzajlama, bahçe temizliği, işte terk edilmiş villalar, sonradan işte hayata geçirilecek evlerin, dağ evlerinin falan ee, bakarsan bağ, bakmazsan dağ olur hikayesi. Ee, bilmiyorum hiç izleyeniniz var mıydı ar- aranızda ama böyle kırk sekiz dakikalık bir şey. Keşfette düşmüştü önüme. İki gündür buna sardım, bunu izliyorum. Dün temizlik yaparken de açtım, izledim. Bugün bitiremedim, gene açtım. Vallahi acayip de motive ediyor insanı biliyor musunuz sabah sabah. Neyse, günaydın, günaydın. Bunun müziğin bir sesini kısalım, telif yemeyelim sabah sabah. Şimdi ben ne yapıyorum? İki tane son kurabiyem kalmıştı dünden, portakallılar. E, çilekliler havada uçuştu. E, ince çikolatalı olan kurabiyelerim zaten Aras hemen aynı gün götürdü. Babası gelmesini bile beklemedi. Yusuf kurabiyemi çok beğendi. Bir de böyle sert olmuş, bayatlamayan kurabiye gibi. O yüzden yoğurt ve süt koymadığım çok daha iyi olmuş. Uzun süreli saklanmak isterse yoğurt süt koyulmadığı zaman daha uzun ömürlü olabilir. Çok e, çıtır çıtır kuruydu. Güzeldi. Kendime bir fincan, kocaman bir fincan çay yaptım. Çay içiyorum. Ee, derledim, toparladım. Dünden zaten temizlik yapıldığı için evim gayet temiz. Tezgahı oradan görüyorsunuz. Üşenmeye, kalkmaya üşenen bir Nigoş var burada. Dün beni bıraktığınız tacınızla geri buluyorsunuz. Günlerden pazartesi, hayırlı sabahlarımız olsun. Ah, tabii ki uyandım, erkenden namazımı kıldım. Allah'ım kabul ederse. Aras'ımı okula gönderdim. Sonra e, Kur'an'ımın başına oturdum. Hafta sonu temizlik memizlik derken cumartesi günü de tamamını okuyamamıştım. Cüzlerim birikmişti. Ee, sanırım bir aya niyetlendim ama bir ay bir hafta falan sürebilecek gibi duruyor şimdilik. otuz cüz, aslında günde birer cüz birer cüz okuyordum ama olsun. Ee, siz hep bana yazmışsınız. Niyet çok önemli. Ee, ne maksatla yaptığın, niyetlenip yapman, içinden gelmesi bile çok çok önemli. O yüzden Allah'ım kabul eder inşallah dediğim gibi, ama Ramazan'a kadar yetiştiririm. Ramazan'da tekrar bir hatim için başlayacağım. Bunların dışında bugün e, annemin Kemer'de bir randevusu var. Feride geçen e, geldiğinde e, bir güzellik salonu, lazer merkezinin e, tavsiyesinde bulundu. Annem dedi ben de gideceğim hani e, lazer için ve randevu aldılar. Aslında pazartesi annem alındı, salı günü bana randevu alındı ama ben bu soğuklarda hiç hiç gitmeyi düşünmüyorum ama kampanyalıymış galiba. Bir de Feride'den de dolayı indirim yapacaklardı hani e, müşteri getirdiği için. E, ama e, bilmiyorum, tüm lazere gidebileceğimi şu anda hiç zannetmiyorum. Çünkü hem uzun süren bir seans, hem acılı bir seans, hem soğuklarda hiç gözüm yemiyor. Bir de Kemer'de, buralarda değil.
Ondan dolayıdır ki e, bilmiyorum yarın gidebilir miyim? Zaten bugün gün, günlerden herhalde yirmi altı ya da yirmi yedi Şubat olması lazım. Ayın birinde e, tekrar zaten ta Kemer'in çıkışındaki hastaneye gideceğim otobüsle. Ondan dolayı bilmiyorum, gözüm yemiyor ama bugün annem olur da giderse, işler ba- işlere bağlı yoğunluk falan olmaz, müşteri olmazsa, e, olur da annem giderse, evet, ve tavsiyede bulunursa, hani annem de memnun kalırsa, Feride memnun kalmış da e, ta, o da memnun kalırsa, prosedür çabuk ilerlerse, sıkıntısız olursa bakacağım tamamen annemin fikirlerine. Ona göre belki yarın ben de gidebilirim. O yüzden bugün böyle bir planımız var. Bir yirmi dakika falan daha erken çıkacağım. Saat on birde çünkü annemin randevusu. Gideriz ancak kahvaltı yap falan derken Kemer'e gitmesi, yetişmesi lazım. Ee, benim evde bir işim kalmadı. Her şeyi toparladım. Yatak odasını toparladım. Banyoyu, lavabomu yıkadım. Banyo derken lavabom ve klozetimi yıkadım. Ee, duşakabin yerini yalan yok ellemedim. Dün temizlik yapmıştım zaten. Dünden, e, dün çamaşır günüydü ya, üç makine çamaşır, iki makinesi kurudu. Onları, nevresimlerimi, işte havlularımı falan dün akşam oturduğum yerde katladım. Koyu renklerim var Aras'ın odasında. Göstererek ilerleyebiliriz değil mi? Şimdi burada e, dünden yıkanmış, katlanmış olan iki sepet çamaşırım var. Yerleşecek. Bunu da bu aralar adet edindim. Aslında ben hiç böyle yapmazdım. Sepete doldurduğum gibi hemen dolaplara yerleştirirdim. Bu aralar böyle bir tembellik sardı beni. Böyle buraya koyuyorum. iki üç gün bekletiyorum. Ama bugün akşam yerleştiririm. Çünkü zaten benimkilere bir sürü şey lazım oluyor. İlla sepeti döküyorlar. Burada koyu renkler var. Ee, kuruyacaklar. Terasta asmadım, kızacaksınız. Ama dün akşamdan çiğ yağıyor üzerlerine ve böyle hmm, soba kokusunu, his kokusunu çekiyor sabaha kadar ıslak olunca çamaşırlar. O yüzden yumuş yumuş şu anda odamda kurumaya bıraktım. Çayımı bitireyim, hazırlanayım. Burada güneşliklerimi daha açmadım. Mutfaktaki güneşliklerimi açtım. Yatak odamdaki güneşliğim açıldı. Bunları zaten özellikle Aras'ı göndermeden önce açıyorum ki güneşliği. Aras bir artık günün aydığının farkına varsın diye. Evet, hazırlanır çıkarız. Hayırlı sabahlar. Ben geldim. Annem hemen bize mantarlı omlet yaptı. Günaydın Selime Sultan.
Günaydın.
Kızlar seni çok seviyorlarmış. Günden güne sana övgüler artıyor maşallah.
Sağ olsunlar. Ben de onların hepsini öpüyorum kocaman.
<laughs> Kahvaltımızı yapalım, size birkaç değişiklik yaptım. Onları gö-
Ayrıntılarını da tam yapmam lazım.
Tamam, ben bulgurdan dün yaptım. Sen pirinçten de yapabilirsin.
Bulgurda koyuluyor da çünkü.
Bugün markete gidersen bana pirinç alsana aşkım.
Tamam aşkım.
Neden? Ya varsa da buradan biraz götüreyim. Sarma yapacağım.
Var.
Lahana haşladım.
Var annem, bekliyor pirinç.
Kıyma çıkardım. Ben çünkü kendi başıma şimdi markete gidersem gene beş yüz liralık olur, olur çıkarım.
Götür annem götür. Boşuna markete gitme. Götür.
Buradan götür azar azar erzaklarını. Al buradan.
Ben seni yerim. Boncuğum, benim aşkımsın sen. Sen benim balımsın, boncuğumsun. Akıllı kedimsin. Bak illa bana sırnaşacak, etrafında dönüyor. Sen benim aşkımsın. Bak bak bak, sev beni diyor, bak bak. Seni sevmez miyim boncuk? Bak bak dolanıyor etrafında. Annesinin aşkısı. Şimdi ben bunu bu sevgi gösterilerinden önce, daha tanışmadan önce Boncuk bizden korkuyordu. Böyle en ufak bir reflekse kaçıyordu. Demek ki insanlardan böyle vurmuşlar mı, bunu korkutmuşlar. Çok güvensizlik vardı. Değil mi Boncuğum? Çok asil ya. Teyzeleri bakın, bu çok asil. Hiç sofraya tırmanmaz. Mutfağın kapısı açık olsa hayatta girmez. Aç olsa bile masaya çıkmaya tenezzül etmez. Diğer kediler gibi. Ya burada çok kedi var. Tamam, ben her türlü hayvan seviyorum. Hiç hiç benim için o kedi bu kedisi yok ama bunun huyu çok değişik. Annesinin kuşu kuşu. Bilmiyorum ki dişi mi erkek mi onu da bilmiyorum. Benim boncuğum. Oh canım benim. Oh canım benim. Aşkım benim. Seviyorum ben seni. Evet, çok seviyorum. Evet canım. Evet kuşum benim. Kuşum benim. Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Şu masayı silerken şu aralara böyle şey oluyor. Çok zor oluyor. Gerçi kahvaltı yapmadan önce silmiştim de gene şöyle bir kırıntı mırıntı oluyor. Onu bir sildik. Küllüklerimi dağıttım. Asperox'a bütün masalarımı sildim. Bu durulanmayanmış meğerse, çok köpürmüyor. O yüzden memnunum bundan. Bunun mavisini de almak lazım aslında. O da böyle camlar için falan güzel oluyormuş. Şu bar taburemi sildim. Taburesi mi? Bar masası. Ne diyecektim? Şimdi bu bize geçen size söylediğim menü. Örnek menü. Kardeşimin arkadaşının Mazlum Restorantı'nın menüsü. Biz de böyle üç tane sayfalık örnek olsun diye bugün gelecek reklamcı Antalya'dan geliyor. Yukarı aşağı bunlardan bir beş tane falan yaptırsak bizim için yeterli olacaktır. Sanırım ortalama yüz elli yüz yetmiş liradan tanesi şu şekilde. İçinin matbaasını ayrı yaptırıyorsunuz. Bunların böyle dosya gibi giriş çıkışları var. Bunları böyle kendiniz matbaacınızdan resimlerini, fiyatlarını yaptırıp koyuyorsunuz. Bunlar üç yapraklı. Bize üç tane yeterli olacaktır. beş yapraklı olan da var, altı olan da var çeşidinize göre. Arka tarafı da biz böyle gene içecekler ve tatlı için ayıracağız. Bu Mazlum'un restorantının çeşitleri. Resimleri falan çok güzel. Ama arka plan olarak biz belki daha farklı bir renk düşünebiliriz.
Ama bizim çeşitlerimiz de hemen hemen hep aynı olacak da sadece bazıları oradaki olanlar bazıları biz yapmayacağız.
Şimdi bak bizde hamur işi daha yoğun. Bunlar kahvaltıcı oldukları için.
Evet. Ama oradaki et ürünlerin çoğu bizde de aynı olacak çünkü.
Evet, evet. Şu sayfa hemen hemen farklı.
Çünkü Avrupalılar et ürünleri yer fazladan ama soslu moslu stiklik yerler.
Evet, steak, kebap, aynen. Bonfile falan biz de koyacağız. Bizde var zaten, biz hazırlığımızı yaptık. Difrizimiz dolu. Bu arada şu alttaki difrizin kap demiştim ya lastiğinde sorun var. Bana demiştiniz ki kız, şey Nigar'cığım sipariş verebilirsin. Dün e, bir burada hurdacı komşumuz var. O gelmiş yemeğe mantı almaya. Annem onu rica etmiş. Onu kaynar suyla falan yapmış. Çok güzel yapıştı. Onu kurtardık difrizi. Annem bu sabah çok mutluydu.
Anlata anlata bitiremedi bana. Çünkü annem için difriz çok önemli. Gerçekten hem hazırlığını yapıyor, fazladan donduruyor, hem mantısını stokluyor. O yüzden annem için difriz olmazsa olmaz. Onun da dışında şu arka planı belki renk olarak turuncu değil de başka bir renk, kırmızı olabilir. Daha hoş bir renk düşünülebilir. Yeşilimsi bir şey olabilir. Şimdi bunun dışında değişikliklere gelince şuradaki şark köşesini oraya kaldırdım. Annem orada istedi ve bence de daha güzel. Orada ağaçların arasında sanki böyle güller falan da büyüdüğü zaman çok daha güzel olur. Bu köşeye bar taburemi birazcık bar masamı çektim. Bar taburelerimi üç tane çıkardım. Oradaki faraşla e, şeye bakmayın. Temizlik yapacağım şimdi. Su hazırlayacağım. Kendime su, çay aldım. Çayı da unuttum. Çok çay içiyorum bu aralar. Ne olacak benim bu halim? Ah şahane tavşan kanı. Annem çok güzel çay yapmış. Normalde yağmurlar oluyordu, havalar bozuktu diye iki tane tabure vardı. Ben şimdi beşledim burayı. Karşıda iki tane, üç, üç tane tabure daha çıkardım. Çünkü salonun biraz boşalması lazım. Biz bir iki gün içerisinde ne yapacağız biliyor musunuz? Bu masaların yeterli yetersiz olup olmadığını saymamız lazım. Çünkü dün de çok öğleden sonra yoğunluk varmış. Tamam, bütün masalar dolmamış ama yazın şimdi e, kış gibi olmuyor ister istemez. Ondan dolayı masa çoğaltacak mıyız? Yoksa şu bizim kendi alanımız için ayırdığımız masayı aktifleştirip müşterilere mi çıkaracağız? Bunların planını çizeceğiz. Zaten bu tentelerin hepsi toplanacak yazın. Aşkım aşkım ben nereye oraya? Bir de bir bakar mısınız ben burada ne yaptım? Bu gazetelik bayağı artık şey olmuştu. Gazeteler kötü olmuştu, dergiler kötü olmuştu, sararmıştı ve günlük de zaten gazete alma, alacak yakın bir yer yok. Ondan dolayı e, günlük gazetelik yerine, bu dergilik yerine ben bunu çiçeklik gibi kullandım. Ve benim şu aşkımı görüyor musunuz? Gelinimle yeğenimin bana geçmiş olsun hediyesi bunlar. Bir gün hastalanmıştım, bana geçmiş olsuna geldiler. Böyle iki üç daldan koparıp getirmişti. Bunlar böyle çoğaldı, büyüdü ve çok güzelleşti. Solmaya başladılar bile. Sümbülleri mi diyorlar, bülbülleri mi diyorlar bak. Boncuk, bir şey söyleyebilir miyim? Bak, seni de çok seviyorum ama çiçeğimi de çok seviyorum. Onların dallarını kırma. Senin orada bir işin yok Boncuk. Aa, kızarım. Bak bak bak. Çek şu kuyruğunu. Kırılacak dalı. Kıskandın mı sen? Sen kıskandın mı? Seni de seviyorum anneciğim. Çok güzel olmadı. Annem daha görmedi. Ama çok tatlı duruyor bence. Gazeteden daha iyi duruyor. Onun dışında değişikliklere gelince buradaki tabureler boşaldı, dışarıya çıktı. Bu tenteler açıldığı zaman daha böyle bir ferahlayacak buralar. Şuraya çiçekler kalkacak, buradan bir masa buraya atarız falan filan derken şu eldivenimi de kaldırayım. Ee, şuradaki tabureleri geri dağıtmışlar. Neden bilmiyorum. Gerçi geçen kalabalıktı. Çocuklar rahat hareket edemiyorlar diye ayak altından kaldırmış olabilirler. Şu kış bir artık bitse de şu partmantoluk bir boşalsa. Üst üste üst üste. Şu zaten hani abdest aldığım havlum.
Yani buralar bir boşalsa gerçekten tertemiz olacak. Bu brandalar falan hep açılacak. Şu brandalar toplanacak. Buradaki yeşillik sarmaşık yaza canlanacak. Cennetten bir köşe olacak yani resmen anlayacağınız. Şu kıpkırmızı açıyor. Ee, şu anda tabii ki yok ama müthiş olacak. Tabii birazcık daha ben anneme diyorum ki anne budama yapalım. Hani oraya bir reklam şeyi koyalım. Şu taraftan gelen müşteri görmüyor, anlaşılmıyor. Çok çimenler var. O da diyor kızım yaza çünkü kışın yani tehlikeli. Erken kapatıyoruz. Ne ödüğü belirsiz insanlar mı olur? Daha tam burayı da şey yapamadık, çözemedik açıkçası. Bunların dışında geziyor da geziyor peşimde. Bunların dışında lavaboları yıkadım. Şimdi yerlerini sileceğim. Ondan sonra müzik açacağım. Ee, bu köşeyi aldım. Şark köşesini size şöyle bir göstereyim. Bence güzel oldu. Bunun daha masasını getirecekti kardeşim. Bunun kendine özel masası var. Gerçi bu da hiç kötü durmadı, değil mi? Şurada şeyler, aloe veralar. Şimdi iyice bir Mart soğukları da bir geçsin. Bu çünkü eski dallar, yapraklar koruyor yeni çıkan dalları. Budama işini Mart'tan sonra yapacağız. Tabii ki bunu da budayacağız. Budanacak bir sürü şey var. Bahçe peyzajlaması yapılacak. Ondan sonra da daha güzel aloe vera'nın güzelliği ortaya çıkar diye düşünmekteyim. Böyle şark köşesinin tentesini topladım. Orayı şimdi süpürmem lazım. Reklamcı gelecek. Şu masa menülerimiz için bir görüşme yapacak annem. Yani işimizin başındayız. Görevimizin başındayız Allah'ın izniyle. Şu çaydanlığı satacağız. Bu çok büyük buraya. Çay kazanı. Yukarı aşağı fiyatlar nedir? Bir fikri olan var mı? Yani biz sıfırını araştırdık. İkinci el pek bir şey ben bulamadım. Ama e, sıfır daha yani bir sene kullanmamış bile adam, iki ay kullanmış almış. Biz burayı devralırken burayı bunu böyle almıştık. Profesyonel, bu da bunun davlumbazı var şurada. Yani bunu satalım diyor annem çünkü çok büyük gerçekten. Hani bu tam böyle çaycılar için, ondan sonra çay ocağı için, aynen burası için çok büyük. Biz daha böyle minimal, bizim eski restoranta şey kayınpederim restorantındaki çaycı vardı ya yuvarlak. Onun bir orta boyu bizim için burada yeterli olacaktır. Ya da o boylarda bilmiyorum. Annemler bir gidecekler kardeşimle Antalya'dan bakacaklar. Bilginiz varsa bununla ilgili yani nedir ortalama ikinci el fiyatları, satabilir miyiz, nereye verebiliriz, bir fikrinizi alalım. Buralar daha düzenlenme yapılacak. Pişirme alanları buraya taşı, taşınacak. İşte dolapları aslında annem içeriye almak istiyor ama içeride yer yok. Ayrıca da yani yavaş yavaş bunların hepsini düşünüyoruz, planlıyoruz.
Böyle
Soğanı zeytinyağında kavurdu. Pirincini koydu, mercimek tereyağı da var içinde.
tereyağı da var içinde. Pirinç, mercimek
Anne senin yaptığın daha lezzetli olacak. Ben sade suda haşladım, sonra zeytinyağı. Ha, bulgur da koyacaksın.
ve birazcık bulgur
Ben de full bulgurlu yaptım, pirincim yok.
ve buna kaynamış su ekleyerek anneciğim Pişmesini sağlayacağız.
Bugün menüde ezogelin çorbası var.
Evet.
Normalde çıkardığımız çorbalar kelle paça, tavuk, mercimek çıkarıyorduk. Bugün ezogelin çıkaracağız. Günlük bizim çorba müşterimiz de oturdu Allah'a çok şükür. Allah bereketini versin.
Amin.
Ben diyorum ki anne soğan girmez diyor. Kızım soğan girmez olur mu?
Hayır.
Küçük küçük doğradı.
Soğan da var. Kızım soğanın vitamin tadı da ayrı. Olur mu? Niye girmesin? Girer.
Böyle kavuracak, sonra kaynamış su. Salçasını ne ara yapacaksın? Sonra üstüne mi?
Onu ayrı sos yapacağız.
Tamam. O, o halinde çekeriz. Dün yetişememişler. Dün biraz yoğun olunca akşamdan kalan bulaşıkları şimdi annem halledecek. Ben temizliğe gidiyorum. İzleyicilerimden bugün kim geldi? Ahmet. Keyfine bak aşkım. Biraz ateşi varmış oğlum. Bugün okula gidememiş. Göynük'ten Mihriban'ın oğlu. Hoş geldin tatlım. Aras'a bir şey söylemek ister misin? İzleteceğim. İyi dersler yerim ben seni. O şimdi seni burada görecek ya. Diyecek ki ah anne keşke ben de gelseydim. Bir dahakine hafta sonu gel, Aras'ı da getireyim. Annenle randevulaşalım, tamam mı paşam? Hadi uzan keyfine bak sen. Biraz ateşi var, halsiz. Murat abi geldi. Mihriban geldi. Hoş geldiniz canım.
Bulduk canım.
E, burada, bu, bu- burada da tam zamanı
Çay faslına geçtik. Nasılsın?
İyi canım.
aslında.
Siz sizi gördük daha iyi olduk.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Tabii ki gündemimiz deprem.
Aynen.
Evet.
İyi hadi bakalım biz çayımızı içelim. Selime Sultan da burada.
Hı.
Şükriye teyzeyi gönderdik. <laughs> Mihribanlara da nasip oldu tanışmak onlarla.
Ya ben, ben, ben şimdi, e, şimdi
Şükriye teyze
<laughs>
yavaş yavaş
efsane ya.
Efsane.
buraya işini bitirdik.
Günlük dozumuzu alıyoruz biz Şükriye teyzeden.
O
Çok iyisin, çok şanslısınız.
Gülnaz Mülnaz izler, izler de kızım.
Ben şimdi Mihribancığımı e, yolcu ettim. Mihriban ve Murat abi eşi e, buralarda emlakçılık yapıyorlar. Hem emlakçılık yapıyorlar hem işte e, araba alım satım rentekar işleri yapıyorlar. Benim e, birkaç burada da tanıştığımız müşterilerim vardı. Geçen seneden gelen işte annemin müşterileri tanıdıkları vardı. E, hem böyle villa soranlar hem işte e, Gülçin abla Instagram'dan sormuştu arsa fiyatları, hem onunla ilgili bilgi almak için. Ee, onun dışında da bir izleyicim daha kiralık ev sormuş. Şimdi ben bu işlerde çok profesyonel değilim. Onların da dışında bizim bungalovlar şu anda boş. İşte aşağıdaki eski evim falan. Ee, bunların da böyle e, emlak işleriyle paslaşmak için hem ziyaretimize gelmişlerdi hem, o, hem de o konuları sorduk, o konuları konuştuk. Bu arada eğer e, sizlerin de emlak adı altında işte sormak istediğiniz buralarda taşınmaz, satın almak ya da işte kiralama bir sorunuz bir şeyiniz olursa lütfen yorumlara yazın. Ben de e, bu konuları en azından Mihriban ve Murat abiyle paslaşacağım. Size yardımcı olabildiğim kadar en azından yardımcı olmaya çalışırım. E, Bunun da dışında e, depremdeki e, işte e, depremzedelere burada onların işlettikleri, aynı zamanda kiraladıkları apartlar varmış. Orada çok destek olduk diyor. Ee, onun için de ayrıca buradan onlara teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine sağlık. Ee, Mihriban'ın bir de Özlem ablası var. O da Göynük'te bir e, yemek yeri, restoran gibi bir şey açmış sanırım. Oradan diyor ücretsiz yemekler yaptık, dağıttık diyor. Bu deprem e, süresince e, çok destekleri olmuş. Maddi manevi. Allah hepsinden razı olsun. O konuları konuştuk. Çok mutlu oldum aslında. Gerçekten çok sevindim. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımlarımızı yaptık, gönderebildiklerimizi gönderdik. Rabbim kabul ederse hayrımızı inşallah ve yardımlarımızı. Şimdi ikinci vloga geçiyorum. Ee, şeyci geldi Antalya'dan. Ee, menüleri bastırmak için onu şimdi belirliyorlar annemle. Ama sanki ben bu e, reklamcı adamı <laughs> daha önceden tanıyorum. Bu adam da bizim e, kayınpederim restorantında e, çok ta- tatlı <laughs> olmayan bir e, reklam yapma sürecimiz olmuştu. Afiş falan bastırmıştık ve e, bu adamdan pek haz almam aslında ama yani yapacak bir şey yok. Ben böyle şeylere karar veremem ama bakalım bir fiyat versinler, bir proje çıkarsınlar. Eğer e, bizim internetten de birkaç teklif aldığımız şeylere göre çok pahalı olursa e, direkt e, iptal ederiz. Her olaya kişisel bakmamak lazım. Benim onunla kötü bir e, iş deneyimim oldu. Yoksa kişisel bir sorunum asla kimseyle yok. Ama e, restoran için kötü bir iş deneyimimiz olmuştu geçen yıllarda. E, reklam ve pano falan yaptırmıştık bu beyefendiye. E, ama dediğim gibi şimdi <laughs> annemle fikirleri ve e, fiyat konusunda anlaşırlarsa benim diyecek hiçbir şeyim yoktur. Tabii ki yorumumu da yapmam. Öyle sizleri öpüyorum. Onlar şimdi bunlara kahve çay falan verdim. Onlar o işleri hallediyorlar. Ben de burada <laughs> patlıcanı bulaşıklıkta kurutan herhalde e, ilk benimdir, bilmiyorum. Bunları yıkadım güzelce. Sularını sırkıtsınlar. Poşetleyip dolaba koyacağım. Şurada gördüğünüz gibi çay, kahve, bir sürü her şey. Annem de aslında temizleri bıraktı çıktı ama işte üst üste misafirlerimiz falan gelince böyle oldu buralar. Şimdi buraları bir toparlayayım. İkinci vloga geçeceğim. Sizleri seviyorum. Bay bay.